Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık aday manşeti var. Kılıçdaroğlu artık aday diyor. Yola çıktığını ilan etti. Tarafınızı belli edin dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu sert bir konuşma yaptı. Bunu orada hazırında bulunan milletvekillerine mi yaptı? Hayır değil. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun önümden çekilin mesajının temelinde iki yere mesaj gitti. Birincisi devamlı büyükelçilerle görüşme yapan, Büyükşehir Belediyesi'ni yönetmekten ziyade ulusal siyaset yapan, kendisini Cumhurbaşkanı adayları içerisinde samimi olduğu medya kuruluşlarına ön plana çıkartan Ekrem İmamoğlu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı ön plana çıkarmasıyla beraber Mansur Yavaş'ın da cılız bir ses vermesi, görevin başındayım demesi, bu Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok rahatsız etti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı kendisinin bizim belediye başkanımız diye aday gösterdiği iki belediye başkanı tarafından taciz atışı altında. Birincisi Ekrem İmamoğlu, ikincisi Mansur Yavaş. Aslında dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısında Kemal Kılıçdaroğlu'nun rest çektiği kişiler Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ve sert konuştu. Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili açıklaması olarak yorumlanırken parti kurmayları Cumhurbaşkanlığı adaylığı da dahil çıktığı yolu ilan ettiğini, Ekrem İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın önünden çekilmesi gerektiğini açık ve net bir şekilde dün Kemal Kılıçdaroğlu ilan etti. Bunu anlayan anladı. Anlamayan da kime söyledi, ona mı söyledi, buna mı söyledi, hala araçlarını söylüyorlar. 25 yıldır siyaset yorumcusu olan ben net bir şekilde okuyorum. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tır dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun rest çektiği isimler bunlardır.